Bu arada arkadaşlar tekrardan bir dört yüz R P çekilişimiz var. Ee, tek yapmanız gereken videoyu beğenip kanalıma abone olup yorumlara da sihirdar nick... Şimşek çarptı. Yorumlara da sihirdar nickinizi yazmak. Tek yapmanız gereken bunlardı. Bir önceki videoda da arkadaşlar bir dört yüz R P çekilişi yapmıştık. Onun da e, sonuçlarını yukarıdaki videodan öğrenebilirsiniz. Bir yerlere koyarım yeniden. Hepinize merhaba dostlar. Yeni bir videoma da hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar isterseniz hemen konuya geçelim. Biliyorsunuz ki Wild Rift'in ön kayıt yaptırma sitesine bazı insanlar ulaşamıyor. Şu an arkadaşlar aşağıda verdiğim linkten Wild Rift'e ön kayıt yapabilirsiniz. Ben de ön kayıt yaptırdım ve Wild Rift'te yükleme butonu çıktı. Yani Wild Rift'i artık ben indirebiliyorum. Siz de bu şansı yakalamak istiyorsanız aşağıdan verdiğim linkten Wild Rift'in ön kayıt yapma sitesine ulaşabilirsiniz. Şimdi bunu e, nasıl yapacağız arkadaşlar? Aşağıda verdiğim linke gidiyorsunuz. Şuralara bir yerlere koyarım çünkü benim ekran kaydetme şeyim yok. Şuralara bir yerlere koyarım. Welcome to Testing Program. Şurada mavi bir şey çıkacak. Oraya basıyorsunuz. Daha sonrasında tik işareti çıkıyor yeşiller, yeşiller içinde. Oraya bastığınızda zaten direkt kaydoluyor. Daha sonrasında ise e, if you don't have e, the League of Legends falan yazıyor. Onları e, geçin. Download in Google Play yazıyor. Şurada bakın. Download in Google Play. Şurada bir yerlere veriyorum yine. Download in Google Play'e tıklıyorsunuz. Daha sonra <laughs> şey oldu. Daha sonrasında ise sizi Google Play'e atıyor. Google Play'e direkt Wild Rift yazarak buradan gördüğünüz gibi, hatta size göstereyim şöyle. Bir dakika kapatayım Play Store'u. Şu, şurada Play Store, Allah, Spotify açtık. Ee, Spotify. Şuradan arkadaşlar Google Play'e girdim. Buraya Wild Rift'i zaten şurada Wild Rift yazdım. Wild Rift'e tıkladım. Yükle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan da yükleyebiliyorsunuz. Ama şu an yükleyemiyorsunuz. Daha sonrasında belki iki üç gün sonra Wild Rift bunu açabilir. Yani erken erişim yapan insanlara e, bu yükle kısmını açabilir. Biz de arkadaşlar buraya basarak açabiliyoruz. Şu an bu hatayı veriyor. Sizde ver, sizde de verecektir. Yani şey yapmayın öyle. Ee, sizde de bu hatayı verecektir. Ama şu an erken erişimi yakalıyorsunuz. Bir de ben şöyle bir şey duydum. Wild Rift sadece altmış dört bit telefonlarda açılıyormuş herhalde. O doğru mu değil mi bilmiyorum valla. Çünkü en son e, bir hata geldi. Bu uygulama sizin e, telefonunuza uygun değil diye. O da doğru mu bilmiyorum. Dediğim gibi isterseniz tekrardan anlatayım. Aşağıda verdiğim linkten buraya ulaşıyorsunuz. Daha sonrasında şurada mavi buton var. Oraya tıklıyorsunuz. Download Google Play yazıyor. Oraya tıklıyorsunuz ve Wild Rift'te erişim şansı kazanıyorsunuz. İnşallah çıkar, bir iki üç gün sonra belki hepimiz indirebileceğiz. İnşallah indiririz. Neyse, bay bay.